Evet, yeni bir boklu günden sonra merhaba. Ne oldu hocam? bin dört yüz elli üç mü aklınıza geldi? Kesme. Allah Allah, bin dört yüz elli üçmüş. Ne oldu hocam? Zorunuza mı gitti? Bak Türkiye, sen çok olmaya başladın. Dersi kaynatıyorsun. Tamam tamam, sizle uğraşacak halim yok. Tamam, o zaman derse geçiyoruz. Şimdiki dersimiz tarih. Hemen konulara bakalım. Ee, Yunanistan'ın tarihi. Oh, en sevdiğim konu valla. Aklıma bin dört yüz elli üç geliyor. Teşekkürler hocam. Ah, Tanrım ne olur şu ders bitsin. Başka bir şey istemiyorum. Neyse, direkt konuya gireyim. İlk önce Yunanistan'ın ilk sakinlerine sıklıkla Pelasgi yani deniz halkı denildi. Yarımadanın bu sakinleri kuzeyden göç, göçen işgalcilerin etkisiyle güneye kaçtılar. Evet, burayı gerçekten e, şey yapmayacağım. Onun için geçiyorum. Topraklarının yüz ölçümü yaklaşık on, on misline çıkarmaya başlamıştı. Evet, dersimiz de burada bitti. Haydi bakalım, otlanabilirsiniz eşek ağızlar. Arabistan. Dolarları hazırladım. Petrol işini hallederiz değil mi? Hallederiz hallederiz. Bir, bölüm, bir bölümün daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bye. Aslanlarım benim be. Biliyordum ya. Biliyordum ya. Bu kanal elli abone olacağı ben inanıyordum. Şu an gıdım kaldı. Buradan da görebilirsin. Hadi be, şu garibanı bir elli yapın lan.